Amına s- Lan.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, C S G O oynayacağız. Bakalım neler olacak. Neler yapacağız hemen göreceğiz. Olayın akışına bırakacağım. Rekabetçideyiz zaten. Dust ikideyiz. Neler olur kim bilir.
Oy senin ananı avradını. Ananı satayım. Nasıl vurdum ben onu?
Oy senin ananı avradını.
Öl artık, öl artık yani. Bence de ölmeliydin.
Two
Evet, evet, evet. Oy, kim sıktı lan? Biri sıktı. Evet. Evet. Oh. Nice işte bu. En çok kişi öldürdü.
Evet bak. İzle izle izle. Bak bak burada çıldıracağım bak. İzle. İzle. Ya arama arama arama. Bana Allah'ın gerizekalısı bana. Buradan çıktığın an yersin. Oğlum, harcama boşuna şunu ya. Allah seni kahretsin. Çok güzel yere sıkmadım lan.
Şükür. Oha, sıkmışım lan. Oğlum gel gel gel.
Two behind one.
Gel lan. Bu bir. Gel. Allah'ım bir bok görmüyorum yemin ederim. Bu iki. Gel gel. Ha. İşte. Allah'ın salaklar. Ah.
Hadi lan gel. Oy senin ananı.
Bu nasıl maç? Bu nasıl?
Nice işte bu. En çok kişi öldürdü. Nice işte bu. En çok kişi öldürdü. Bak bak tek yiyecek bak. No. Tek yedi. Oh, nasıl nasıl? T doksan almak istiyorum ama neden almıyorum? Çünkü size böyle artistik vuruşlar göstermek istiyorum. S S G ile mesela şöyle çat diye. Videonun başında böyle çat diye vurdum adama. Laps diye. Bu adam beni vuracak. Abi ben böyle bir şey görmedim ya. Adam beni vuruyor ya. Benden iyi değil. Benden on kat daha kötü. Ağzına edeyim. Of, bir şeyler yapma, yapmayı denedim. Var ya buradan gelmezse bir bok bilmiyorum bu arada. Hadi lan adamsanız, erkekseniz. Oh. Oh, seksen.
Fikseniz. Oh. Oh. Oy, seksen.
Gerizekalı hareket etme.
One left, left, one değil, two C T. Holy shit, yeah. Go, go, go. Rush. Defuse, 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 defuse. Of, vurdum. Of.
O senin
Allah'ım. Sen o sistem bir ölürsen var ya. Bana süper videolar çıkar. Aha. Of. Allah'ım neler neler sistem. Ay. Onu sen kendi eline verdin geri zekalı. Oh. Senin ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Ağzına.
zekalı.
Evet.
Go A rush.
Arra yarra. Arra. Two C T, one behind. Gel gel, senin ağzına edeceğim, gel. Onlar ay sen no. Anana flash.
Bak orada orada.
Kon kon.
Hepsini ben mi öldüreyim anasını satayım? Ne yapayım? Evet, bu da böyle boktan bir oyundu. İzlediyseniz abone olmayı, kanalıma like atmayı unutmayın. Bay bay, öpüyorum sizi.